Değerli dostlar merhaba. on dört Temmuz iki bin yirmi dört günlerden pazar. Konya Ilgın'daki ceviz bahçemizdeyiz. Ee, en son videomdan bu zamana kadar neler yaptık? Tüm fidanlarımızı tek dala düşürdük. yedi sekiz kadarını düşürmedik. Onlar da bayağı bir zayıftı. Bu hep ilk çektiğimiz fidanın başından çekiyoruz. Yine e, topraktan damlamayla üç on sekiz verdik. E, nitrofert verdik. E, hümik asit verdik. Sonra yine yapraktan kombi verdik. Amino asit verdik ve böcek ilacı. üç tane böcek ilacı vermişti e, ziraatçı. Onları sıktık. E, fidanların etrafına çapa yaptık. Çapa yaptıracağımızdan bahsetmiştim. Kireçle boyamıştık hatırlarsanız. Kireç yağmurlarla bayağı bir akmış. Yani pek bir üzerinde kireç kalmamış. Ee, durumlar böyle. Bunları yaptık. Sulamaya devam ettik. Haftada iki kere suluyoruz. Çarşamba gün bizim güneş panellerimizde e, zaman rölesi var. Saat onda açıyor, ikide kapatıyor. Pazar günü de ben kendim geliyorum. Böyle kana kana sulamasını sağlıyorum. Bu hafta yağmurlar da yağdı burada iki kere. Yani çok böyle deli yağmurlar olmasa da yağmurlar güzel yağmış. Ee, bir miktar sulamış bahçemizi. Durum böyle dostlar, yaptıklarımız. Şimdilik e, bunları anlatacağım. Bir de size fidanlarımı göstereyim ne duruma gelmişler. Bu geçmiş yıllardan kalan fidanımızdı. Bunda lider bırakmıştık dostlar ama lider büyümemiş, yanındakiler büyümüş. Dört tane. Bu yine geçmiş yıllardan kalan fidanımızdı. Her yıl kuruyordu bu ikisi de. Bu yıl kurumamışlardı. Bu sene hatta bu bir tane de ceviz verdi. Umarım artık kurumaz. Bunu geçen yıl Mart'ta dikmiştik. İşte yaklaşık bir buçuk yaşında falan mı oluyor şu anda, Temmuz olduğuna göre. Yani bunda alttan üç tane dal bıraktık. Daha dört tane bırakmışız. Üstünde de bir lideri var. Lider de gidiyor. Bu iki metreyi geçti dostlar. Biraz alçaktan taşlandırdık onu ama bu bir önceki videolarında ölçüm de yapmıştık. O zaman bir elli altmış santimdi. Şu anda ortalama, yani tabanıyla birlikte bir yirmi bir otuzlara geldi bu dostlar. Bu da kısa demiştik. Bu da sürmeye başladı. Artık şu bölgelerinden bunlar patlattı dostlar. Şuradan patlatınca artık bunlar gidiyor. Artık uzama büyüme sezonuna girdiler. Kökleri biraz daha çalışmaya başladı. Bu da öyle dostlar. Bir metreyi geçti bunlar. Burada bir tane kısa kalan var. Bunu hatta tek dala da düşürmedim. Biraz dedim canlansın, güçlensin. Bu yine iyi gidenlerimizden. Bir metreyi geçti bu da.
Bu da bir metreye yaklaştı. Ama sürgünleri artık gidiyor dostlar. Bunları bir buçuk ay kadar durdurmazsak bunlar büyüyecekler. Bu bir yetmişlere falan geldi dostlar. Bayağı bir büyüdü. Yani neredeyse benim boyum bir seksen boyuma yaklaşmış. Bu da iyi gidiyor ama biraz daha aşağıdan taşlandırdığımız için, kestiğimiz için biraz daha kısa gibi duruyor. Bu da iyi gidiyor dostlar. Bu da geçmiş yıllardan kalanımızdı. Yalnız bunlar çok güzel kalınlaştı dostlar. Yani fidanın yaprakları büyümeye başlayınca kalınlaşıyormuş birden taşıyabilmek için. Bunu da görmüş olduk. Bu da böyle dostlar. Mesela bakımında böyle kızıllık da güzel gidiyor. Bunlar artık gideceğim diyor dostlar. Şu şekilde. Fidanlar bir ivme kazandı arkadaşlar. Çok azı kısa kaldı. Bakar mısınız ne kadar sürgün atmış. Bu yine geçmiş yıllardan kalanımızdı. Artık dört dört buçuk metre oldu. Bu yine yeni diktiklerimizden. Bu sümüklü böcekler başımıza bela dostlar. Kireç sürdüm. Kireçten bile çıktı bunlar yukarıya. Burada yine bir tane bu yıl diktiğimiz var. Fidanlar gitmeye başladı. Bunu geçen yıl Mart'ta dikmiştik dostlar. Bu da taşlandı. Kalınlaştı gövdesi. Bir anda kalınlaştı arkadaşlar. Yani ağaçları böyle güçlensin, küçültün, tekrar kesin falan diyorlar ya. Ben bunu yani ortalama bir yetmiş beşlerden falan kestim. Yani bir sürü de dal bıraktım. Ve aşağısı ne kadar kalınlaştı. Gerçekten ağaç formuna girmeye başladı. Bu bizim yamuktu. Aşağıdan vermedi. Bunu böyle yamuk büyüteceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bu arada bazılarını da bağladım. Bugün kalanları da bağlamaya çalışacağım biraz daha. Bu chantler mı? Yabani mi? Chantler gibi de geliyor. Yabani gibi de geliyor. Chantler olsa niye filiz ceviz vermedi diyorum. Ama yaprakları da chantler yaprağına benziyor. Ve bildiğiniz arkadaşlar yani bu baya baya bir kalın ağaç oldu. Bunu çapa yapan arkadaşlar hırpalamışlar. İnşallah toparlayacak.
Mesela bu yine ölsem mi yaşasam mı kafasında. Bu yine geçmiş yıllardan kalan fidanımız. Bir de bunlar böyle çatal yaptı dostlar. Ben bu çatallara da ellemek istemiyorum. Bakın şöyle. Demek ki ağaç öyle büyümek istiyor. Birkaç tane dal yapmak istiyor. Bir karışmayacağım. Bir bakacağım nasıl olacak seneye. Tabii seneye kalırsa. Bunlar yine yavaş yavaş artık büyümeye başladı. Şöyle bir şey oldu dostlar. Kök artık tutup çalışmaya başlayınca fidanlar hızlıca uzamaya başladılar. Sulamanın, gübrelemenin de muhakkak buna faydası vardır tabii ki. Tek dala da düşürdüm. Arkadaşlardan bir tanesi artık tek dala düşür yazmıştı. Ee, daha vakit gelmediğini düşünüyordum o zaman ama vakit geldi artık. Tek dala da düşürünce bir anda fidanlar uçmaya başladı. Ya bunu da tek dala düşürmüştüm ama bu uçamamış. Bu kanatları sıkıntılı herhalde. Bu gidiyor. Burada yine bir tane fidanımız var. Yine burada bir tane gitmeye çalışan fidanımız var. Bunlar muhtemelen bu sene iki metre çok az olabilecek arkadaşlar gibime geliyor. Çünkü artık bundan sonra Temmuz'un on beşine geldik. Ağustos'un sonuna kadar ya da Eylül'ün on beşine kadar büyüseler iki ay var. iki ayda her gün iki santim bile büyüseler yüz yirmi santim yapar. yüz yirmi santimde iki metre yapmasına yetmeyebilir çoğunu. Her gün iki santimde büyüyemezler bence. Bu da güzel gidenlerden bir metre olmuş arkadaşlar. Bu yamuktu ancak bu kadar orasından düzeltebildik. Bu yine geçmiş yıllardan kalan fidanlarımızdan dostlar. Bunu geçen yıl Mart'ta dikmiştik. Bu da ağaç formuna girmeye başlamış. Bunun cevizleri de var. Şu şekilde. Üç tane daha önce göstermiştim. Burada yine geç gelenlerden var. Bu daha iyi gitmiş. Bir metreyi geçmiş. Yani dostlar biraz fidanla da alakalı bence. Yani hepsini biz diktik. Tarla yan yana. Dip dibe ağaçlar. Araları beş metre. Birisi bir metre, bir buçuk metre gidiyor. Bir tanesi on santim büyüdüyse fidanda bir sıkıntı var. Bu geçen yıl Mart'tandı dostlar. Bu çok büyümemişti. Bunu tek dala bıraktık. Bu da bir yetmiş bir seksenlere geldi. Artık bu seneye taşlanacak hale gelir.
Bunu da bu yıl diktik dostlar. Neredeyse aralarında yirmi santim var. Yani bu da muhtemelen bu sene sonunda onu yakalar. Bu da yeni diktiklerimizden. Ya bakın bunu da yeni dikmişiz. Bu kazıklarını koydum, bağlamadım ama bugün bağlayacağım. Yani bir buçuk metre olmuş dostlar. Hemen yanına geliyorum. Buradaki de köküyle möküyle beraber elli santim ancak. Yan yana. Bir ileriye geliyorum. Bu biraz daha iyi gidiyor. Bu sıra biraz daha böyle yavaş gitmiş arkadaşlar. Buradaki de öyle. Bir tık daha bu iyi ama mesela bu bir yirmi bir otuzlara gelmiş. Buradaki yine gidiyor. Bu yine bayağı güzel gidenlerden. Hemen arkasındaki o kadar güzel gitmemiş. Bu arada ot tırpanıyla otlarını açıyordum etrafını. Ben bunları açmıştım ama tekrar ot çıktı. Çapa da yaptırsak, otunu da biçsek. İnce misina kalmış. Kalın misina bitmiş. İnce misina durmadan kopuyor. Kalın misina alıp geleceğim gidip. O yüzden bıraktım biraz. Bu böyle gidiyor. Bakın dostlar ne kadar otlu. Su alabilen ağacın etrafında. Bu çok küçük mesela dostlar. Yaşasam mı ölsem mi kafasında. Ama bir ileriye gidiyorum. Bakın bir on bir yirmi olmuş. Hemen bir ileriye gidiyorum. Canlı canlı gidiyor. Büyüyeceğim diyor. Buradaki dostlar, bu da gideceğim diyor. İnşallah. Bunlar böyle artık yavaş yavaş büyümeye başlıyorlar. İki tane fernet de dikmiştik. Bir tanesi bu. Bunlar çok ince. Muhtemelen kışı atlatır atlatmaz bilemiyorum. Şöyle ortasından da patlatmaya başlamış ama inşallah patlatır, kalınlaşır. Burada yine böyle. Bu aralar çok ot bastı arkadaşlar. Niye bastı anlamadım ama diğer yerlerde bu kadar yok. Bu üç dört tane arada çok fazla ot var. Su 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 arkadaşlar. Gerçekten sulayınca bu öleceğim diyor artık. Umut yok ama arada herhalde bir yirmi otuz tane fire vereceğiz dostlar. Bu da öyle.
Bu da öyle. Bunu da geçen yıl Mart'ta dikmiştik. Taçlandıramamıştık. Bu da bir seksen bir doksanlara geldi. Bunlar artık büyüyorlar. Bunu da geçen yıl Mart'ta dikmiştik. Bunu taçlandırmıştık. Kısa taçlandırmıştık ama bakın bu da ne kadar kalınlaştı. Yani fidan her türlü kalınlaşıyor arkadaşlar. Bakın şunu da Mart'ta diktik. Bunu da Mart'ta diktik. Bunu taçlandırdığımız için ne kadar kalınlaştı. Bu o kadar kalınlaşmadı dostlar. Bunu da yine Mart'ta dikmiştik. Bakın hala ölsem mi yaşasam mı kafasında. Bunu bu sene diktik. Bu bir sene diktiğimiz, bu geçen sene Mart'ta diktiğimiz. Bazen olmadı mı olmuyor dostlar. Yani fidan iyi değilse siz ne yapsanız boş. Ama bu sene geçmiş yıllara göre daha fazla suluyoruz. Daha sık suluyoruz. Daha sık gübreleme yapıyoruz. Daha güzel, daha erken ot çapasına girdik. Daha erken ot biçme işine girdik. Otta boğmadık. Umarım faydası olacaktır. Bazı fidanların uçlarında böyle siyahlıklar var arkadaşlar. Nedir bilemedim ama çok azında ucunu da yemiş neyse o. Tekrar oradan patlatmaya çalışıyor. Fidanlar böyle dostlar. Bayağı bir toparlandılar artık. Büyüme moduna girdiler. Umarım bu sene başarırız. Bu arada bu hortumları yani her şekilde fareler deliyor dostlar. Bakın nasıl fışkırıyor orada. Şuradan delmiş. Ama bunlar daha büyümesi lazım ve kalınlaşması lazım. İnşallah bu sene bunları başaracağız. Bugün çok uzun oldu. Şöyle bir de ilerlere doğru göstererek gideyim size. Bu ikisi geçmiş yıllardan kalan fidanımızdı. Şurada bir tane Mart'ta diktiğimiz fidanımız vardı. Onu da göstereyim size.
Bunu da taçlandırmıştık. Bu da ağaç formuna girmeye başladı. Kısa taçlandırmıştık dostlar. Yani bir otuz bir kırklardan taçlandırmışız. Böyle çok dallı bir şey oldu. Bu da öyle olsun. Yapacak bir şey yok. Bu geçmiş yıllardan kalandı. Yine burada geçen sene Mart'ta kalan bir tane var. Bu kurudu arkadaşlar. Altından patladı bu. Bir sürü tane patladı orada. Bakın bunu da geçen yıl Mart'ta dikmiştik. Taçlandıramamıştık. Kısa kalmıştı. Yani bu da şu anda iki metre dostlar. Herhalde üç metre olur sezon sonuna kadar. Şurada bir tane fidan göstermek istiyorum size. Bu fidana ben damlama çekmeyi de unutmuştum. Bir de orası tam böyle kumlu bir yer. Tam karşıdaki fidan. Yani çok az vitaminin, mineralin olduğu yer. Acaba büyür mü demiştim. Bunu şuradan vurmuştum ve çok inceydi vurduğumda. Geçmiş videolara bakarsanız görürsünüz. Şu anda bir seksende ve yanlarından da taç yapmaya başlamış. Bakar mısınız? Bu geçen sene kurumuştu. Bu her sene kuruyor dostlar. Niye kuruyor bilmiyorum. Zannedersem chantler değil. Kuruyor tekrar. Kuruyor tekrar. Kuruyor tekrar. Şurada yine Mart'tan geçen yıl Mart'tan kalanlardan göstereyim size dostlar. Burada tarlanın bu tarafı da iyi oldu dostlar bayağı bir. Şurada geçen yıl Mart'tan kalandı. Bu da bir doksanlarda şu anda. Yani bunlar iki buçuk üç metre olur inşallah. Bunu bu yıl diktik. Bu da iyi gidiyor maşallah. Bu da geçen yıl Mart'tan kalanlardan. Bu da yine bir seksenlere kadar gelmiş. Bu bu yıl diktiğimiz. Bu da bir ellilere gelmiş dostlar. Bu geçen yıl Mart'ta diktiğimizdi yine. Bildiğiniz kalınlaşmış. Yani taçlandırdık bunu. Cevizi de var. Şöyle size diğer ağaçlarını da göstereyim. Bu yine diğer fernettemiz. Bunu geçen yıl Mart'ta mı diktik? Geçmiş yıllardan kalan tam emin olamıyorum dostlar ama. Sanki geçen yıl Mart'ta diktik biz bunu. Bayağı da güzel oldu.
Bunlar bizim ilk diktiğimiz yıllardan kalan iki fidanımızdı. Bunlar da ağaç olma yönünde gidiyor. Bunlar yeni diktiklerimiz. Bunu da geçen yıl Mart'ta dikmiştik dostlar. Taşlanmamıştı. Bu kendi kendine taşlanıyor. Hem büyüyor hem taşlanıyor. Bir şeyler yapıyor. Takılıyor kafasına göre. Şimdi diyecekler ki onu kesersen daha çok büyür. Daha çok büyümesine gerek yok. Zaten bir seksen olmuş. elli santim daha büyüse yeter. Bu yeni diktim. Bu da geçen yıl Mart'ta diktiklerimizden dostlar. Bunu da taşlandıramamıştık. Bu da bir seksenlere geldi yine. Kötü olmuş arkadaşlar. Şurada yine geçen yıl Mart'tan, hatta bunu son videomda muhtemelen geçen yıl bu kuruyacak ama deneyeceğim demiştim. Ucunu da kesmemiştim. Bakar mısınız dostlar? Bildiğiniz ağaç formuna doğru gidiyor artık. Yani seneye ağaç bu. Bu da geçen yıl Mart'ta diktiklerimizden dostlar. Bu da artık biraz daha geriden gelse de seneye bu da ağaç inşallah. Bugünkü videom biraz fazlaca uzun oldu biliyorum dostlar ama ağaçlarımı hem bir göstereyim dedim. Ne olmuş ne bitmiş. Bir de şu tarafı göstereceğim, sonra da kapatacağım dostlar. Burasını niye özellikle göstermek istiyorum? Burayı kepçeyle kazmamıştık. Kürekle kazdık. Bakın. Yani çok harika gitmiyor ama kötü de gitmiyorlar. Bakar mısınız? Yani bilmiyorum, ileride etkisini göreceğiz. Ama şu anda kötü gitmiyorlar. Ortalama gidiyorlar diğer ağaçlarla. Gayet de iyiler. Belki burası iki metre olmaz bu sene ama mesela şöyle göstereyim. Bu kepçe kürekle kazılmış. Bu da kepçeyle kazılmış. İkisi de karşılıklı. Bakar mısınız? Aynı.
Bu da geçmiş yıllardan kalanımızdı dostlar. Yamuk yumuk bir şey oldu bu ama inşallah düzelmez artık da kendini düzeltebilirse. Durum böyle dostlar. Fidanlarımız büyümeye başladı. Umarım Ağustos gelişim videosunda bunların böyle kalınlaştığını ve iyice bir buçuk iki metrelere geldiğini size göstermiş olurum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.